Değerli dostlar, bir gönüllülük çalışması yapmıştık. Bu akasyaları ekmiştik. Maşallah hepsi çok güzel olmuş. Keyif aldık. Onları ziyarete gelmişken sizlerle alakalı birkaç fikir paylaşalım. Malum hepimiz bir risk altındayız. Doğadan uzaklaşıyoruz. Ben dahil sağlıksız bir hayatın içerisindeyiz. Hastalıklar her tarafta. Sizlere yer yer bitkisel ürünlerle ilgili, bitkisel tedavilerle ilgili fikirlerimiz varsa bunları paylaşıyoruz. İşte onlardan biri hepimizin ansızın bir gün belki de yakalayabileceği bir kalp hastalıklarıyla alakadar. Kalp krizi için, kalp sağlığı için neler yapabiliriz? Hayatımızda bunlarla ilgili bitkisel ürünler neler? Çok soruluyor. Ve bizler de bu çok sorulan sorulara video içerikleriyle cevap verme gayreti gösteriyoruz. Böğürtlen kökü, böğürtlenin yaprağı, aynı zamanda ayvanın yaprağı. Sevgili dostlar, yine beraberinde ökse otu hayatımıza yerleştirmemiz gereken değerli bitkilerden birkaçı. Bunları bitkisel çaylarını gayet güzel bir şekilde, iyi bir şekilde kaynattığımızda, kaynatma değil de suyu kaynatıyoruz ve çayını demleme yöntemiyle tüketiyoruz sevgili dostlar. Yani hayatımızda sürekli bunları bir şekilde sokmalıyız. Söğüt yaprağı, tarçınlı bal sevgili dostlar, aynı zamanda ısırgan otunu da muhakkak muhakkak tavsiye ediyoruz. Söğüt yaprağı çok faydalı. Biliyorsunuz salisilik asit mevcut. Aynı zamanda kabuğunda. Hatta bu aspirinin de sevgili dostlar ham maddesidir. Biliyorsunuz. Bunları kullanabiliriz. Yine tarçınlı bal hayatımıza sokalım. Yine daha önce bahsetmiştik, ökse otunu çok abartmamak şartıyla ne olur hayatımıza sokalım. Kalp sağlığımıza önem verelim. Egzersizlerimiz için bunları yapalım. Kalp için damar yollarını açan, damar sistemlerini açan karabaş otunu muhakkak sizlere tavsiye ediyorum. Sizin için çok faydalı bir bitki çayı olacaktır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yine hem kalp sağlığı için hem de bizim sağlığımız için sevgili dostlar sarı kantaron, zencefilli limon, bunları muhakkak tavsiye ediyorum. Bazen bademi böyle kavrulmamış bademi suya atmanızı, suda bir gün bekledikten sonra bademleri tüketmenizi, beklemiş suyu da içmenizi bunu da tavsiye ediyorum. Çok faydalı ürünlerden birkaçı. Kalp sağlığımızı biraz önemsemiyoruz ama egzersizlerimize dikkat ederek birinci sınıf oksijenler alarak da bu yolda çok güzel Bismillah deyip hızlı bir şekilde sağlıklı adımları atmış oluruz.
Çok sorulan sorulara video içerikleriyle cevap veriyoruz. Sizlerin de katkı sağlayan, sizlerin de yaşamış olduğu tecrübeli yorumlar varsa insanlık adına faydalı olmak amaçlı bu videonun altına bırakabilirsiniz. Biliyorsunuz bizler zaten içeriklerimizi bizde bir ürün var, bu şekilde bu şekilde alıp kullanın diye yapmıyoruz. Doğuda bulunan, etrafta bulunan, herkesin aktara gidip alabileceği ürünler nelerse onları paylaşıyoruz. Sizlerin de bu şekilde faydalı olduğunu bildiğiniz güzel bitkiler varsa başkaları da bu videoyu okuyup mesajları da okuyacağı için yorumlarınızı bekliyoruz. Değerli mesajlarınız için şimdiden çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hepiniz yürekten Allah'a emanet olunuz.